Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün T Y T Matematik serimizin on ikinci günündeyiz ve sizlerle birlikte birinci dereceden denklemler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Önce tanımımıza bakalım. A B eleman reel demişiz. Yani her şey olabilir. Ve A büyük eş, A eşit değil sıfır olmak üzere A X artı B sıfır şeklinde yazılan denklemlerdir demişiz. Birinci dereceden olduğunu nereden anlıyorum? X birinci dereceden, yani x üzeri bir olduğu için buradan anlıyorum. Neden A eşit değil sıfır dedik? Çünkü sıfır olursa zaten x'in, yani x'in katsayısı sıfır olursa zaten x olmuyor ortada. O yüzden sıfırdan farklı olmak üzere dedik. Denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökü denir. Evet. O denklemi sağlayan, elimizde bir denklem var birinci dereceden ve o denklemi sağlayan x değerlerinin her biri bizim kökümüz oluyor aslında. Bazen kökü der. Mesela denkleminin kökü kaçtır der. Bu da aslında x'i bulmaktır. Eğer birden fazla denklemin kökü varsa veya tek de olabilir aslında. Denklemin köklerinden oluşan kümeye çözüm kümesi denir. Yani x, x ifadelerinin bulunduğu küme, aslında bulduğumuz cevaplar bir çözüm kümesini oluşturuyor. Boş da olabilir. Belki denklemi sağlamayabilir. O zaman çözüm kümesi boş kümedir deriz. Sağlıyorsa sağlayanları içine koyuyoruz. Çözüm kümesi de bu şekilde deyip denklemimizi, ilk denklemimizi çözelim. üç x'i, şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topluyorum. Burada bilinmeyen kalsın diyorum. üç x. on altı var. Bu eksi beşi karşıya attığımız zaman her işaret, her e, karşı tarafa geçişler işaret değiştirilir. Eksi beş ise artı beş, artı beş ise eksi beş olur. üç x ise eksi üç x olur. Devam edelim. üç x eşittir diyorum. Şurayı topladım. yirmi bir. X'i bulmak için x'in yanındakine böleriz. Her zaman ifadeyi. üçe böldüm. Gitti. X kaldı. yirmi bir bölü üçten x yediymiş arkadaşlar. Aslında yedi ne? Denklemin kökü. Peki çözüm kümemi nasıl gösteriyorum? Ç eşittir diyorum. Tek zaten cevap buldum. O da yedi. İçine yerleştirdim. Devam edelim. Evet, denkleminin çözüm kümesi demiş arkadaşlar. Burada bir payda eşitlemesi yapmamız lazım önce. Tüm paydaları bence eşitleyelim. Yani eşitliğin sağ tarafını da eşitleyelim. Hepsini on beşte eşitleyelim mesela şu şekilde. Burasında da aslında bir vardır altında ve on beşte genişletiriz on beş olması için. bir ile genişlettiğimiz zaman aslında sayının kendisini yazıyorum.
beş ile x'e çarptım, beş x bölü on beş. Burası ne yaptı? on beş ile ikiyi çarptım. otuz bölü on beş yaptı arkadaşlar. Bütün paydaları eşitledikten sonra paydalar yokmuş gibi davranabiliriz. Yani üç x eksi bir artı beş x eşittir otuz diyelim arkadaşlar. Bilinmeyenler burada kalsın. beş x ile üç x otuz. Bilinmeyen, bilinenleri de bu tarafa atalım. Eksi bir artı bir olarak geçti arkadaşlar. sekiz x eşittir otuz bir dedik. Her iki tarafı sekize böldüm. X aslında ne oldu? otuz bir bölü sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Ise x kaçtır? Zincirli bir ifadede şu şekilde yapıyoruz. Ee, bir ile neyi toplarsam, şurası neyi olarak düşünelim. Büyük bir ifade. bir ile neyi toplarsam iki eder arkadaşlar? biri. Şurası bir olacak o zaman. Peki bir bölü, burayı da aynen yazıyorum. biri bir şeye bölmüşüm tamamen. Şurası bu sefer. biri neye bölersem bir olur. biri bire bölersem bir olur. Şurası bir o zaman diyorum. Ne yaptık? Yavaş yavaş küçültüyorum aslında. Burası da bir dedik. Gene şu ifade karışık. ikiden neyi çıkartırsam bir eder. ikiden biri çıkartırsam ne olur? bir olur. Yani üç bölü bir artı bir bölü x de birmiş aslında diyoruz arkadaşlar. üçü üçü neye böldüm? Neye bölersem diyorum. Ee, üçü neye bölersem bir olur diyorum. üçü üçe bölersem bir olur diyorum. Burası da o zaman üç arkadaşlar. bir artı bir bölü x eşittir üç mü? bir ile neyi toplarsam iki olur? bir ile ikiyi toplarsam, yani bir bölü x ne olacak arkadaşlar? iki olacak. Onu da şöyle alayım. Artık bitirdik. İçler dışlar yapıyoruz direkt. iki çarpı x eşittir bir ise her iki tarafı x'in yanındakine bölüyordum. X eşittir bir bölü ikidir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız bir bölü iki oluyor. Devam edelim. Evet, denklemin tek kökü olması durumu. Şimdi bazı durumlar var arkadaşlar. Onlara bakalım. Mesela denklemin tek kökü olması halinde. Denklemin nasıl tek kökü olur? Ax artı b sıfır denkleminde a diyor sıfırdan farklı ise denklemin tek kökü vardır.
Şimdi mesela bu ifadeye bakalım. Bu ifadeyi şu ax artı b eşittir sıfıra çevirelim. sıfır olması için ne olması lazım? Bütün hepsini bir yerde toplamamız lazım. beş x eksi üç x, şöyle bilinmeyenleri yan yana getirelim. Eksi altı, on dördü bu tarafa atarsak eksi on dört eşittir sıfır oldu. iki x oldu. Bunları kendi aralarında topladık. Eksi yirmi eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi a nedir? Sıfırdan farklı. Bir de b var. Bu ifade zaten iki x eşittir yirmi. X eşittir aslında on oluyor. Yani tek bir çözüm kümesi olmuş oluyor arkadaşlar. Çözüm kümesi nedir o zaman? Şöyle ondur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ax artı b gene sıfır denklemde. Denklemi bu hale getirdiğimiz zaman diyor ki a sıfırsa b de sıfırdan farklıysa denklemin kökü yoktur. Hemen bakalım. Bu ifade bu hale getirdik. iki x eksi üç eşittir. Bunu dağıtalım. iki x eksi iki. İfademizin hepsini bu tarafa topladığımız zaman şurası ne yaptı? sıfır x yaptı gördüğünüz gibi. Artı eksi bir eşittir sıfır. Gördüğünüz gibi A ne oldu? sıfır oldu. B, B de sıfırdan farklı. Çözüm kümem boş küme. Bunu şu şekilde de anlayabiliriz. Mesela şurada denklem eşitliğinden iki x'e iki x buralar eşit. O zaman şuraların da eşit olması lazım. Doğru mu? Buralar eşit olmadığı için zaten gene çözüm kümem boş küme oluyor. Yani ne verirsem vereyim x'e yanları farklı olduğu için, çünkü x'lerin önündeki katsayılar aynı. Yanları farklı olduğu için boş küme olacak, cevabım yok. Yani hiçbir x bu denklemi sağlamaz. Bir kenara topladığımız zaman da zaten şuradan anlıyoruz. Devam edelim. Demişiz ki denkleminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre a kaçtır? Ne yapacağız? Aslında zaten denklem bir yere toplanmış, eşittir sıfır denmiş. X'in önündeki katsayı sıfır olacak şekilde ayarlayacağız. Hemen dağıtalım. üç x eksi dokuz oldu. Artı ax artı iki x eksi bir eşittir sıfır oldu. Benim sadece önemli olan şuralardı. X'in önündeki katsayılar nedir arkadaşlar? üç artı a artı iki. Ben bunun sıfır olmasını istiyorum dedim. beş artı a eşittir sıfır. A buradan ne oldu? Bunu karşıya attık. Artı beşgen eksi beş oldu. A eksi beş olursa çözüm kümem boş küme olur. Devam edelim. Denklemin sonsuz çözümü olması. Bu sefer de sonsuzluk. Denklemim gene bu hale getirdikten sonra diyorum. A sıfıra eşitse B de sıfıra eşitse çözüm kümem sonsuz, yani reel.
de diyebiliyorlar. Bazen yani tüm mesela x tüm reel sayılar olduğuna göre, tüm gerçel sayılar olduğuna göre gibi sorusunun aslında sonsuz olmasından kasıt. Sonsuz olduğu kastediliyor yani. Hemen buna bakalım. Mesela ne zaman? Bunu dağıttık. iki x artı iki eşittir iki artı iki x. Şimdi gördüğünüz gibi iki x'ler aynı. Buralar da aynı. Birebir denklemin iki tarafı da aynı. E, x'e ne verirsem vereyim ne olacak? Uyacak bu. O yüzden çözüm kümem reel diyorum. Ya da bu hale getirelim. Eşitliği tamamen bu tarafa atalım. Şöyle. iki x eksi iki x artı iki eksi iki eşittir sıfır oldu. Burada bir şey kalmadığı için sıfır. Şurası ne oldu? sıfır x. Bunlar da birbirini götürdü. Denklem sıfırlandı zaten. A sıfır, B de sıfır. Hani buradan da anlayabiliriz. Çözüm kümem reel oldu arkadaşlar. Yani x'e ne verirsem vereyim sağlayacak denklemim. Ne zaman denklemim reel oluyor? Yani ne zaman çözüm kümem sonsuz oluyor? A sıfır, B sıfır ise denklemi bir yere toplayıp eşittir sıfır haline getirdikten sonra diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. iki x eksi bir eşittir. İşte ax eksi bir artı b eşitliğini her gerçek sayısı için, her x gerçek sayısı için sağladığına göre a artı b toplamı kaçtır demiş. Denklemimizi açalım. iki x eksi bir eşittir. Burayı dağıtalım. Şimdi bir yere de toplayabiliriz dedik. Bunları direkt de eşitleyebiliriz. Mesela x'leri kendi aralarında, şunları kendi aralarında. Buradan mesela iki eşittir a çıkıyor. X'leri kendi aralarında eşitlediğimiz zaman direkt a'yı bulduk. Eksi bir de neye eşit? Eksi a artı b'ye eşit. A'yı da iki bulduk. Onu da yerleştirelim. B'yi bulmak için b'yi yalnız bırakalım. Buraya attım. Artı iki oldu. ikiden eksi bir çıktı, bir kaldı. B de birmiş arkadaşlar. O zaman A artı B ne oluyor? iki artı birden cevabımız üç oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bu değişik. Birinci dereceden denklem olup olmadığını, yani denklem nedir sorusunu aslında birazcık e, görmek için e, böyle bir soru koyduk. Denklemi x'e bağlı birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre a artı x kaçtır? Bu denklemin birinci dereceden olması için ne olması lazım? X'li ifade ve sadece sabit bir sayı olması lazım. Ne dedik? Birinci dereceden denklem ax artı b. Yani x'in derecesi en fazla bir olabilir. bir olacak. Daha büyük dereceliler yani x küp gibi katsayıları ne olmalı? sıfır olmalı ki gitsinler. Yani a, a eksi üç aslında sıfır olmalı. Çünkü bu denklem birinci dereceden. O zaman a nedir arkadaşlar? üçtür diyoruz. A üç olacak şekilde denklemi düzenlediğimizde sıfır x küp artı üç ile üç topladım. altı x eşittir otuz altı oluyor. Şurası zaten sıfır oldu. altı x eşittir otuz altı. Her iki tarafı altıya böldük. X'in yanındakine bölüyorduk. X ne oldu arkadaşlar? X de altı olmuş oldu. Bana sorduğu a artı x'i bulabilirim. üç artı altıdan cevabım dokuz oldu arkadaşlar. Devam edelim. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi. Şimdi bu sefer de iki bilinmeyenim var. Gene birinci dereceden x birinci dereceden, y de birinci dereceden ve iki tane bilinmeyenli denklem sistemi. Ee, bunda da şu şekilde yapıyoruz. Mesela örneğimizde bakalım. Denklemin bir yeri mesela x'i veya y'yi sıfırlayacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Mesela burada iki y var. Burada eksi iki y var pardon. Burada iki y olduğu zaman taraf tarafa toplarsam ben bu ifadeyi aslında ne olacak? Eksi iki y ile artı iki y birbirini götürecek. Yani ben bu denklemi iki ile genişletirsem bu denkleme dokunmuyorum. Bu denklemi iki ile genişlettim. Komple genişletiyorum. dört x artı ikiye eşittir on altı. Denklemin tamamını genişlettim. Ben bu denklemleri alt alta toplarsam ne olur? Eksi iki artı ikiye birbirini götürür ve sadece tek bilinmeyene düşürmüş olurum. İkisini topladım. yedi x. yedi x eşittir on altı ile de beş topladım. yirmi bir. Her iki tarafı yediye böldüm. X buradan üç çıktı arkadaşlar. X'i bulduktan sonra denklemin herhangi bir denklemde yerine koyarsak y'yi de buluruz arkadaşlar. üç çarpı x, x'im üç, üç çarpı üç dokuz. Şurası üç etti. Eksi ikiye eşittir beş diyorum. Şu eksi ikiye olduğu için karşıya atayım. ikiye olsun. Bu beşi de buraya atıyorum. dokuz eksi beş oldu. dört eşittir ikiye. Her iki tarafı ikiye böldük. Y buradan iki çıktı. Çözüm kümem nedir o zaman? Çözüm kümesi de x, y ikilisi ne oluyor arkadaşlar? üçe iki olmuş oluyor arkadaşlar. Çözüm kümem üçe iki olmuş oluyor. Denklem sisteminde. Devam edelim. Denklem sisteminin bu sefer çözüm kümesini vermiş. Yani cevabı vermiş. Birincisi x, ikincisi y. Olduğuna göre a kaçtır demiş. Denklemde x ve y'yi yerine koyuyorum. X'e bir koydum. bir çarpı a'dan a.
Artı iki B eşittir sekiz. Koydum. B artı Y'yi koydum. iki. dört A eşittir dört. Gene aslında ne oldu? İki bilinmeyen denklem oldu. A, B, iki bilinmeyenli denklem. Şimdi gene birini sıfırlamak için e, ne yaparız? Mesela burada dört A var. Burayı eksi dört ile o zaman genişleteyim ben diyorum. Alt, aşağıda genişletelim. Eksi dört A. Eksi dört ile artı iki B'yi çarptım. Eksi sekiz B. Eksi dört ile sekizi çarptım. Eksi otuz iki. Burayı da aynen yazdım. Taraf tarafa topladık. Ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. Eksi sekiz B artı B eksi yedi B yaptı. Şurası otuz iki idi. otuz iki eksi otuz iki artı dört eksi yirmi sekiz. Her iki tarafı eksi yediye böldüm. B buradan ne oldu? Eksi ile eksiyi böldüğümüz zaman artı oluyordu. yirmi sekizi yediye böldüm. dört. B artı dört oldu. Denklemde herhangi bir yerde B'yi yerine koyuyorum. A artı. İlk denklemde koyalım. iki çarpı B. iki çarpı dört sekiz. Eşittir sekiz. A buradan ne oldu? sekiz eksi sekiz oldu burası. A sıfır oldu arkadaşlar. Bana da A'yı sormuştu zaten. A sıfırdır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu denklem her gerçel x, y için sağlanıyorsa A artı B kaçtır demiş. Her gerçel x. X ve Y için sağlanıyorsa. Nasıl sağlanır arkadaşlar? Her gerçel x ve y için. Buralar sıfırsa eğer sıfır x artı sıfır y. Hani hatırlarsanız mesela şey demiştik. A x artı B sıfırda ne oluyordu? A ve B sıfırsa hepsi için sağlar diyorduk. O zaman A eksi iki B eksi bir eşittir sıfır. Birinci denklemim bu aslında. İkinci denklemimde bu iki denklemde A ve B'yi bulacağım. Gene aynı mantıkta gidiyorum. Burada iki A varsa burayı eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplarım. Eksi iki A genişlettim. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım artı dört B. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptım artı iki eşittir sıfır. sıfır ile eksi ikiyi çarpınca sıfır etti. İkinci denkleme dokunmadım. Taraf tarafa topladım. Bunlar birbirini götürdü. dört B ile de B'yi topladım. beş B artı altı eşittir sıfır. beş B eşittir. Bunu karşıya attım. Eksi altı. B buradan eksi altı bölü beş etti arkadaşlar.
Denklemde herhangi bir yere A'yı koyduğumuz, şey B'yi koyduğumuz A'yı bulacağız. A eksi eksi iki ile altı bölü beşi çarptığımız zaman ne olacak? Artı on iki bölü beş. Eksi bir eşittir sıfır olacak. A buradan ne oluyor? Bu ikisini karşı tarafa attık. Eksi on iki bölü beş artı bir. A da buradan ne olmuş oldu arkadaşlar? on iki. Şuna şunu çarptık. Artı beş. Eksi on iki artı beş. Eksi yedi bölü beş dedik. A da eksi yedi bölü beş oldu. B de eksi altı bölü beş oldu. Bunları topladığımızda ne olur? Eksi yedi bölü beş, eksi altı bölü beş, eksi on üç bölü beş olur. Arkadaşlar, bu sorumuz da böyleydi. Devam edelim. Yine bir denklem sistemimiz var. Bu sefer y eksi x bölü y eksi y bölü x artı ikiyi soruyor bize. Gene aynı mantıkla gideceğim. Şimdi bir bölü x, iki bölü x. Bunu eksi iki ile çarpıyorum. Hani iki bölü x'in şeyi nedir götüreni? Eksi iki bölü x olması. Buranın eksi iki bölü x olması için eksi iki ile genişleteceğim. Eksi iki bölü x olacak. Eksi iki ile artı eksi üçü çarptık. Artı altı bölü y. Eksi iki ile eksi, eksi iki ile artı dördü çarptım. Eksi sekiz. Burayı da aynen yazdık. Topladık. Taraf tarafa. Bunlar ne oldu? Birbirini götürsün diye yapmıştım zaten. altı ile eksi dördü topladığım zaman iki y, iki bölü y oldu. Bununla bunu topladım. Eksi iki. İçler dışlar yaptım. Eksi ikiye eşittir iki ise her iki tarafı eksi ikiye böldüm. Y buradan ne oldu? iki eksi ikiden eksi bir oldu arkadaşlar. Y eksi bir ise ne yapıyordum? Denklemde bir yerde yerleştiriyorduk bunu. bir bölü x eksi üç bölü eksi bir ya. Şurası aslında ne oldu? Artı bir etti. Şöyle yani. Şurası artı üç etti. dört. Buradan bir bölü x eşittir. Bunu karşıya attım. dört eksi üç yaptı. Yani bir. bir bölü x bir ise x nedir arkadaşlar? birdir. X bir, y de eksi bir. Bana şunu soruyordu. Hop, onu da şöyle alalım. Y eksi bir bölü x de bir artı iki. Eksi biri bire böldüm. Eksi bir artı ikiden iki ile eksi bire topladığımda cevabım bir çıkıyor arkadaşlar. O zaman cevabımız birdir diyoruz.
Devam edelim. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemi. Evet. Şimdi bu denklem sisteminde çözüm kümeleri nelerdir? İki bilinmeyenli denkleminde demişiz. Eğer A bölü D, B bölü E, C bölü F yani birbirine oranlı gidiyorlarsa onların çözüm kümesi reeldir. Neden reeldir? Çünkü birbirinin katı olduğu için iki denklem aslında. X, Y ve e, sabit sayı, yani X ve Y'yi ne verirsem vereyim, çözüm kümem reel olacak arkadaşlar. Mesela örnek verelim. Biri böyle oldu, biri de böyle oldu. Birbirine oranladığım zaman iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç. Böyle bir durumda çözüm kümem reeldir. Mesela soru çözüm kümesi reel ifade ise dediği zaman aslında direkt oranlıyoruz. Boş küme olması ne zaman boş küme oluyor? Mesela A bölü B, bunlar X'in ve Y'nin oranları birbirinin, yani katsayı oranları aynı. Fakat burası değilse, dikkat edin. Bu ikisi aynı olacak. Şu ikisi. Bunların oranları iki bölü üç, iki bölü üç aynı olacak. Sabitlerin oranları birbirinden farklıysa, mesela dört bölü üç ise burası. O zaman çözüm kümesi ne oluyor? Boş küme oluyor. Devam edelim. Eğer A bölü D, B bölü E ise üçüncü durum. Yani bu iki oran birbirine eşit değil. Mesela A bölü D, X ve Y'lerin oranları birbirine eşit değilse o zaman da çözüm kümemiz ne diyoruz? Tek elemanlıdır diyoruz. Zaten üç ihtimalimiz var. Tek elemanlı olması, reel olması ve boş küme olması arkadaşlar. Onları sağla, onları sağlayan ifadeler de bu şekildeydi. Devam edelim. Sorumuza bakalım. Denklem sisteminin bütün x gerçek sayıları için çözümü olduğuna göre a eksi b nedir? Ne yapıyorduk? Bütün durumların, yani bütün oranlar birbirine eşitse. Hemen oranları yazıyorum. X önündeki katsayı iki artı bir bölü buradaki bir eşittir dört bölü iki, o da eşittir eksi altı bölü b artı iki arkadaşlar, dikkat edelim. Şimdi şu şurası iki. Bilinen olduğu için önce burayı kendi arasında, sonra da bununla yapacağız. Bir tarafta A'yı bulacağız, bir tarafta da B'yi. iki A eksi bir bölü bir eşittir aslında nedir? dört bölü ikiden iki. biri de götürelim. Zaten bölü bir olduğu için. iki A eşittir aslında nedir? iki artı bir. iki A eşittir üç. Her iki tarafı ikiye böldük. A aslında üç bölü ikiymiş arkadaşlar.
Şuradan da B'yi bulalım. Şu iki ifadeden. iki gene dört bölü iki iki. iki eşittir eksi altı bölü B artı iki. İçler dışlar yaptık. iki B artı dört eşittir eksi altı. iki B eşittir eksi altı eksi dört. iki B eşittir eksi on. Her iki tarafı ikiye böldük. B buradan eksi beş çıktı arkadaşlar. A eksi B'yi bulalım. A'mız üç bölü iki idi. Eksi B'miz de eksi beş. Burası aslında artı beş etti. üç bölü iki artı beş. Ne yapıyorduk? Bileşik kesire çevirelim. iki çarpı beşten on. üç ekledik. on üç bölü ikidir diyoruz arkadaşlar. Bu sorumuz da böyleydi diyerek dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.